Hemen!
Uyan kuzen. Hayvanat bahçesine gidiyoruz.
Ah, işte doğum günü çocuğu geliyor.
Doğum günün kutlu olsun evlat.
<laughs> Sen de kahvaltıyı hazırla ve hiçbir şeyi yakmamaya çalış.
Peki Petunia teyze.
Minik Dudley'min bu özel günü için her şeyin ama her şeyin mükemmel olmasını istiyorum.
Acele et. Benim kahvem nerede?
Getiriyorum enişte.
Ne kadar güzeller değil mi tatlım?
Kaç tane var?
otuz altı. Onları kendim saydım.
Ne? otuz altı tane mi? Ama daha geçen yıl otuz yedi idi.
Evet evet ama bazıları geçen yılkinden çok daha büyük.
Büyük olmaları umurumda değil.
Ah, sakin ol, yapma tatlım. Bak sana ne yapacağımızı söyleyeyim. Şimdi dışarı çıkacağız ve sana başka hediyeler alacağız. Hoşuna gitti mi canım? Bahçesinde harika bir gün geçireceğiz. Senin de sabırsızlandığından eminim.
Seni uyarıyorum evlat. Garip bir davranışta bulunursan ne olursa olsun bir hafta boyunca yemek yok. Anlaşıldı mı? Hadi bin.
Hareket etsin.
Kıpırda.
Kıpırda.
Ama uyuyor.
Sıkıcı şey.
Sen ona bakma. Orada hiç kıpırdamadan yatmanın, yüzlerce çirkin göz tarafından izlenmenin ne kadar kötü bir şey olduğunu anlayamaz. Beni duyabiliyor musun? Yani daha önce bir yılanla hiç konuşmadım da. Demek istediğim sık sık insanlarla konuşur musun? Burma'dan geldin değil mi? Orası güzel miydi? Aileni özlüyor musun? Kafeste doğdu. Anlıyorum. Ben de aynı durumdayım. Ailemi hiç tanımadım.
Anne, baba buraya gelin. Bakın yılan neler yapıyor. Ha, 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 ha,
Önemli değil.
Yılan! Acele edin çocuklar. Çabuk hadi. Bu taraftan, bu taraftan. Gelin bu tarafa.
Anne, anne.
Anne, sevgili yavrum, oraya nasıl girdin?
Anneciğim yardım et lütfen.
Aman tanrım, oraya nasıl girdin?
Anneciğim yardım et, yardım lütfen.
Yılan mı var? Yılan mı var?
Anne, anneciğim lütfen kurtar beni.
Hadi tatlım, hadi tatlım. Atla, atla. Hadi canım. Bir şey yok tatlım, hiçbir şey yok tatlım. Hepsi geçti. Hemen bu ıslak giysileri çıkaracağız.
Ne oldu?
Ah! Yemin ederim bilmiyorum. Şampiyon için oradaydı, sonra yok oldu. Sanki büyü yapılmış gibi.
Büyü diye bir şey yoktur evlat.